Bu e, adaletin, yalanın, sahtekarlığın, hakikati eğip bükmenin e, bir biçimiyle dile gelmesi noktasında hiç geri adım atmamam. Pek çok pazarlıklar e, yapıldı. Yani Doğan Medya'da çalıştığımız zaman orada biraz alttan e, al, al, alanlar oldu. Biraz mı artık o? Daha mı çok bilmiyorum. E, Halk T V'de ben bugün orada da olsam yapamazdım. Dolayısıyla bunlar geçti gitti. Cumhuriyet'te e, aynı şey oldu. Anlatmadığım çok e, hikayeler de var ama İlhan Selçuk'la olan hikaye de bunlardan bir tanesi. Koca koca insanların, profesör olmuş insanların, e, Türkiye'de saygı görmüş insanların televizyonda çıkıp da bir gün öyle bir gün böyle semesi beni utandırdı ama kendileri utanmadılar. Ee, insan, insan her şeyde doğru olamaz. Her kararı doğru değildir. Ancak kasıtlı olarak karşımızdakileri yanıltmamayı ilke edinebiliriz. Mesela e, şunu söylemek istiyorum. Bir örnek. Geçen gün ben burada Aykurt Bey'le ilgili bir yanlış bilgi verdim. Sonra düzelttim. Amacım yan, toplumu yanlış yönlendirmek değildi. Bilgi yanlıştı. Kadıköy'de oturduğum için merak ediyorum. Şimdi doğru bilgiye sahip oldum. Söyledim. Belediye başkanı kim olacak falan diye. Kasıtlı olarak toplumu yönlendirmek, sanki ömrünüzün sonuna kadar televizyonda olacakmışsınız gibi, sanki ömrünüzün sonuna kadar milyonlarca insana e, onlar size hayran e, kalacakmış gibi davranmak tuhaf. Yani Ajda Pekkan gibi yaşamak bana göre değil. Ajda Pekkan gibi yaşamak bana göre değil. Belki de pek çoğunuza e, göre de değil. Ama Gülriz Sururi gibi yaşamak güzeldir hakikaten. Yıldız Kenter gibi yaşamak güzeldir. Ee, şuraya gelmek istiyorum. Sonuç itibariyle e, bazen insanın hayatında eksik e, olduğunu düşündüğü ve bunu mutlaka yapmam gerektiği e, dediği durumlar var. İşte bunlardan bir tanesi bizim Radikal Tahammülsüz projesi oldu. Daha önce Aykırı Kumpanya'da yapmıştık ama bu Radikal Tahammülsüz projesi benim için birkaç sebepten dolayı çok önemliydi. Çocukluğumu, ilk gençliğimi birlikte inşa ettiğim, Feridun Hoca'yı da e, tanıyan, hayatın e, içinde beraber yaşadığımız, beraber büyüdüğümüz, çok uzun yıllar sonra uzak kaldığımız arkadaşım, dostum Haluk Polat yeniden bir araya geldik. Ve Haluk hadi dedi ya, yapalım. Yani ölmeden önce, tırnak içerisinde ölecek değiliz de, ölmeden önce bunu da yapalım. Hakikaten ben e, maalesef fıtrat gereği bir şeye soyunduğum zaman bütün duygumla, dünya e, dünyamla, birikimimle soyunduğum için küçük bir şey yapmayı beceremedim. Beyhan gördü. Devasa e, bir şey yaptık. E, ve güzel bir iş oldu. İlk gösterisinde bu ortaya çıktı. Fakat şimdi bu cuma günü onu düşündüm. Ya dedim kendi kendime, tamam bu işi yaptın da öyle bir hale geldi ki tiyatro zaten çok pahalı bir iştir. Maddi olarak pahalıdır, ruhsal olarak da e, pahalıdır. Ya Enver, niye bunu yapıp da e, ayda bir kere bu gösteriyi yapıp da e, devam etmiyorsun? Yok. Ses tiyatrosu yok, Adana'sı yok, Mersin'i yok, Ankara'sı vesaire. Garip bir duygu değil mi? Bu sefer de başka bir dert oluyor. Oraya git, gel, o kadar insanı götür, ekonomik şeyler, salonlar dolacak mı falan filan. Niye? Bunun açıklaması yok. Niye? Yani şimdi ben Adana'daki salonun dolup dolmayacağı kaygısını niye bir kere daha üstüme alayım ki? Ha, kimseye borçlu kalmayız. Ekibimizin paralarını öderiz, herkesinkini öderiz ama niye? Mesela bunu sordum kendime. Flash T V. Ya niye kabul edersin Flash haberi? Niye? Yani Cüneyt Akman çok iyi bir insan ama işin sonunda bakın Begüm de ayrıldı. Ona da çok üzüldüm. Ya sen televizyonlarla işi kapatmışsın. Ya gel sana ihtiyacımız var diyorlar. E sen doğru bir adam değilsin ki oraya gittiğin zaman sorun çıkaracaksın sonuç itibariyle. E çıkarttık işte. Çıkarttık. Bunun gibi e, meseleler. Bir başkası, ya arkadaş İzmir'i iptal etmişiz. Ha, şu, bu şifa. İzmir'i İzmir'e gidememişim. Başka imza günlerine yapamamışım. Ondan sonra kalk sen Ankara'ya geleceğim diye. İki gün imza koy. Sonra yapamamış ol. Sözünü tutan birisi için bunları yapamamak karnesine kötü geçiyor. Benim kendi ee, şey artık bu seri bu başlık devam etsek iyi olacak gibi. Enver Aysever'le maneviyat daha iyi olur bence.
Ee, iyi yapmışsın şakayı. Ee, manevi bir şeyden söz etmiyorum. Materyalist olarak bir şeyden söz ediyorum. Huyumdan söz ediyorum. Son kertede şuraya e, gelme yayına psikiyatr olarak, yani niye ruh hastası olarak mı görülüyorum Gökmen? E, herkes bu arada belli oranda ruh hastasıdır. Tabii ben dahil. Sonuç, sonuç şu, e, kendi kendime bir planlama yaptım. Bunlardan bir tanesi e, bu radikal tahammülsüz gösterilerinin elde olanlarını, ilan ettiklerimizi tamamlayacağım. Ve şöyle iki elim kanda olsa derler ya, tabii büyük konuşmamak lazım ama o gösterileri bir kere yapacağım. Onu yaşamak gerekiyor. E, ayın yirmisindeki Baba sahnedeki iki gösteride, yani ayın, bu ayın on dokuzunda zaten yer yok, orada olacağız ama yirmisinin içinde bayağı bilet satıldı. Dolayısıyla orada olacağım. Ferhan abiyle de ses tiyatrosu da buluşacağım. Kendi yüreğimde onunla bir sarmaş dolaş e, olma hikayem var. Onu da e, orada tamamlayacağım. Ondan sonra e, bu işte Mersin Adana hattı biraz yoracak bizi ama e, şeyde hmm, Ankara'da, Bilkent'te, Ankara Sanat Tiyatrosu Salonu'nda e, en azından bu periyotta noktayı koyacağım. Sağlığımız el verir, vermez, e, onu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, e, Bakırköy gösterilerini bugün muhtemelen kaldıracağız. E, ilave bir şey koymayı düşünmüyorum. E, Baba sahne e, gösterilerini e, tamamlayacağım. Ses tiyatrosunda e, tamamlamak e, mutlaka istiyorum. Hepinizi de bekliyorum Ferhan abiyle kucaklaşmaya. Ee, Ankara ve söz verdiğim gibi Mersin Adana'yı yapacağım. Açıkçası söz vermesem Mersin ve Adana'ya gitmeyecektim. Çok takatim yok. Çünkü ayın yirmisinde burada iki gösteri, yirmi iki ve yirmi üçü dört gösteri, dört günde. Ee, ama yapacağım. Ee, o kondisyonum var. Ee, sonra Ferhan abi, arkasından da Ankara. Ee, bunları e, böyle yapacağım. Yani şimdilik e, bu kadarına gücüm yetecek. Kendimi buralarda e, hazırladım ruhsal olarak. Peki radikal tahammülsüz e, ekranı ne olacak e, dersiniz. Radikal tahammülsüz ekranı ile ilgili e, geri adım atmayacağım. Yarın yine burada olacağım. Radikal tahammülsüz ekranı ile ilgili şöyle bir duruma e, geçmem gerekiyor. Yine görmüşsünüzdür Cuma günü küfür kıyamet, Cuma mı cumartesi mi küfür kıyamet birileriyle e, kapıştık. Çünkü e, gerçekten kendimi e, bazen Can Yücel gibi hissediyorum. Can Yücel e, hakime bir efsanedir deyip demediğini bilmiyorum ama işte e, Kenan Evrenlere göt diye hitap etmişin, e, derler. Ondan sonra o da diyor ki hakime, biz de göte göt derler. E, Türkiye'yi bu hale getiren adamlara. Valla e, bana göre de benim açımdan da yavşağa yavşak derler. Alçağa alçak derler. Şerefsize, onursuza şerefsiz, onursuz derler. Böyledir bu. E, gerçeği eğip büküp her türlü üç kağıdı yapıp beş kuruş, bakın beş kuruş e, çalsam, beş kuruş haksız üzerime geçse ben intihar ederim. E, bu adamlar çok acayip. Enver abi beş para etmez insanların her şeyi en iyi şekilde yaşaması ama insanların sürekli, sürekli e, çile çekmesi seni de rahatsız ediyor mu? Bu da beni rahatsız ediyor. Vallahi şöyle bakıyorum, yani beş para etmez insanların e, nasıl bir hayat sürdüğü meselesinden öte e, adalet duygusunu mahkemede arıyorsunuz. Ama adalet duygusu sadece mahkemede olan bir şey değil ki. Hayatın içinde değil mi adalet? İnsanlar kendileri bile e, terazilerinde e, adil değiller. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bizim toplumumuzun belki de dünyadaki bütün toplumlar gibi ağırlıklı olarak iyi insanlardan oluştuğunu düşünmüyorum. İnsanın doğasının iyi olduğunu düşünmüyorum. İnsanın güzellikten anladığını, insanın güzelliği paylaşmaktan anladığını, şu ışıkları yapabilir miyiz? Ee, düşünmüyorum. Neden? Ya eğer zerre güzellikten hoşlanıyor olsanız ağaçları kesip beton dikmezsiniz. Zerre iyi insan e, olsanız çoluğun çocuğun ırzına geçirirken evinizde başınızı yastığa koyup uyuyamazsınız. Bizim insanımız ayrıca çok çıkarcı. Anadolu irfanı dediğimiz şey yalan. Tamamen yalan. Hem cahil, hem cahil, hem de çok da iyi kalpli değil. Hani şöyle denir ya, Anadolu'da kapıyı çalsanız e, gel otur e, sana bir, e, bir tas çorba vereyim derler falan. Ya bunlar işin hamasi tarafı. İşin gerçeğine baktığımız zaman sürekli sömürülen, sürekli çıkar ilişkileri içerisinde olan, o değil de ben götüreyim diyen bir tanıdık var mı? Vay sen belediyeye mi kapı attın, benim çocuğu da alsana diyen böyle insanlardan oluşan bir toplumuz. Dünyanın geneli de e, çok iyi insanlardan oluşmuyor. Çok doğru. Yani eğer öyle olsaydı koskoca Alman felsefesini kurmuş, e, dünyaya yön vermiş e, Almanya'da Hitler çıkmazdı ve milyonlarca insan soykırıma göz yummazdı. Aynı şekilde bugün İsrail soykırıma uğramış bir ulus, bir başka e, topluma, bir başka halka soykırım uygulamazdı.
Dolayısıyla e, ya diyeceğiz ki karar mekanizmasındakiler kötü, doğru. E, ya da diyeceğiz ki insanın doğası kötü, o da doğru. Ben hep demokrasiye inanmıyorum derken şundan dolayı söylemiştim. Halen de arkasındayım. Demokrasi vasatın, cehaletin ve bayağılığın egemenliğidir. Hele de kurallar aşıldığı zaman doğrudan sömürünün önünü açar. Mesela hakim dediğiniz insan, hukukun üstünlüğü falan dediğiniz insan çok basit. Hukuk nedir? Hukuk son kertede, hukuk son kertede kişinin kendi eğitimiyle ilgilidir hakimsiniz. Hayata bakışınız, ahlakınız o ölçüleri koyabilmekle ilgilidir. E siz bunların tamamını koyamıyorsanız hiçbir yazarı kural sizi bir yere taşımaz. Bir başka örnek. Biz burada dört binleri, beş binleri canlı yayınlarda gördük. Neydi dört beş bin canlı yayınlarda? Sarıgül geldiğinde gördük. İşte popüler bir takım isimler, şarkıcılar vesaireler geldiğinde gördük. Ama normal düşünsel bir tartışmayı sürdürmeye çalıştığımız zaman Hilmi Hoca'da binin altında kaldık. Binin altında kaldık. Ve konuşmak istediğiniz, anlatmak istediğiniz, hayata dair bir şey söylemek istediğiniz vakit onu değil, hayır diyor, Murat Övüç'ün nasıl biri olduğunu konuş. Hayır diyor, e, sadece e, Polatları konuş. Geçen gün sinirlenmemin nedenlerinden biri, benim katlanamayacağım şeylerden biri. Bakın ben Fenerbahçeliyim. Ama benim Fenerbahçeliliğim şuradan kaynaklı. Ben e, Kadıköy'de yaşadım. Bütün hayatım burada geçti. Biz bir dönem Ataköy'e gittik ama hep Kadıköy'de yaşadım. Dolayısıyla Kadıköy'den maçlara gitmek, o duyguyu yaşamak bir mahalle duygusudur. O yüzden bugünkü gibi, yani bugün artık çılkı çıkmış Erdoğan olmadan ne şampiyon olur, ne maç kazanılır, endüstriyel futbol falan, bunları geçiyorum. Dolayısıyla o duygu değil. Yani mahallelinin, Lefter'i görmenin, Cemil Turan'a uzaktan bakmanın, Selçuklu olmanın falan öyle bir duygusu. Babamla giderdik falan. Fatih Terim'le ilgili Cuma günü yayın yapacağız. Lube, Lube gelecek. Ee, öylesine, öylesine bir değerlendirme e, yapmışlar ki, bakın, öylesine bir değerlendirme yapmışlar ki, e, Lube gelecek, Enver Fenerbahçeli, Lube Fenerbahçeli Galatasaray'ı gömecekler. Soruyorum. Fatih Terim, ortada bir dev organizasyon var, bir skandal var. Büyük bir skandal var. Belki de Türkiye'nin en büyük yolsuzluklarından biri. Peki soruyorum. Bunun Galatasaray'la ne alakası var? Galatasaray eşittir Fatih Terim midir?
Bunları yazınca insanlar hastayım, korktun. Fatih abin seni korkuttu. Fenerbahçeliler böyle yazıyor, Galatasaraylılar da alçak diye yazıyor. Ya Türkiye'de bir sorunu, büyük bir bir buçuk milyar liralık büyük bir organizasyonu e, soru cevap şeklinde yapacaksınız ve karşılığında hasta olduğunuz bir gün size böyle saldıracaklar. Başkalarının umurunda değil. Televizyonlarda görüyorsunuz küfür edilmekten hoşlanan insanlar var. Ben de dedim ki değil Fatih Terim, ağır abisi olsa, Mehmet Ağar'ı kastettim, bizim sözümüzü durduramaz. Fakat çok ilginç bir şey oldu. Çok ilginç bir şey oldu. Ben e, ilk Lube'yi aradığımda, yayına gel dediğimde Sözcü'yle anlaşmam var, e, gelemem Enver dedi. Çok önce. Sonra Sözcü'den kovuldu bu işten dolayı. Biz yayın yapacaktık, yapamadık. Hayda akşamına, <laughs> bak akşamına çok enteresan bir iş bu. Halk T V ile anlaştı. Şimdi Lube gelemez. Şimdi ben Lube'yi çıkartmaktan korkmuş mu oldum yani?